Bayağıdır oynamıyorum.
Ay invader.
O yüzden artık burada pusuyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bu arkadaş yanımda yeni. Kusura bakmayın.
Sesin o kadar iğrenç geliyor ki anlatamam sana. Yan odadan konuşsam benim mikrofon daha iyi gelir.
Hadi lan oradan, inanmam bu arada, sesim güzel.
Sesin ne? Şey, şey yaptırtma bana. Unuttum. Aa, kaydettirme bana.
Kaydettirip ne yapacaksın? At tamam, bir, bir kaydet at ya, çok merak ediyorum. Nasıl çıkıyor?
Şimdi O B S Studio açmaya üşeniyorum.
O B S'yi mi açacaksın gideceksin tabun için ya? Kime karşı lan? Oğlum Morde'ye karşı mı geldin ya Pride? Gerçi alırım herhalde. Zor ama.
Morde'ye karşı kaybetmek gibi bir niyetin yok değil mi?
Yok yok merak etme. Bu çocuk vurdu ya. Yazmayı unuttum bir an.
Ne oldu ki?
Yazmak yavaş. Yazı yazıyorum çete ya. Çete yazı yazarken vurdu. Bilmiyorum sanki ben oraya vuracağını. Allah Allah. Ben kritik vuruşum açılsın. Allah belanı. Bana da vuramayı beceremedim. Ha vurursan şu an. Sıkıntıya girersin. Çıkmamam gerek muhtemelen ama ben kendim yanlarımı çekeceğim. Salak.
Helal ya. Adam işi yapıyor.
İyi. Beleş beleş abi beleş. Can dolduracağım ama güneşim milyonlar keser. Ne salak adam. O işinden attı. Ben şunu vurup kaçacağım abi. Şuna öfke kasalım abi hemen hemen öfke. Hemen hızlı bir öfke. Öfke kasarsam bir şey yapamaz gibime geliyor. Güzel vurdu. Çık ama. Çıkmak lazım yoksa sıkıntıya geliyoruz. Oo, oo, sert oyuncu. Anladık, sert oyuncu. Anladık. Biraz daha vurdum. Biraz daha. Arkana geçtim. Hop. Çok güzel. İki kill. Ne enayi lan bu? Oğlum dereceye girmedik biz ya. Oğlum Demir'de benim normalde böyle karşıma adam gelmiyor. Full pasa böyle iyi oynayan geliyor. Salak oğlum be.
Sen ne yapıyorsun? Oğlum sen red niye bekliyorsun? A F K mısın? E mi sen bir W başladın? Kafa güzel mi oğlum, sen W başlasana önce. E başlamışsın gitmişsin.
Efendim?
Sen niye E başlıyorsun oğlum? W başlasana E'ye göre.
Niye?
Kanka hani W'ye can çalıyorsun, daha çok vuruyorsun.
Eyle de canımı dolduruyorum. Hem E'yi duvara yapışınca stunlıyor ya, stunlarken vuruyorum.
Ha vururum oğlum. E ben bu kere daha bir keserim ya. Ben bunu. Bir kere daha keseyim ben bunu. Q'yu tutturamadı.
Yo, genelde genelde yiyorlar bu arada.
Hop kaç. Allah ben ananı.
Ben bu arada yanlış hatırlamıyorsam kaybedecek hiçbir şeyim yok, haberin olsun.
Oğlum. Oğlum tam kaçarken geldi. Tam kaçıyordum var ya. Tam böyle kaçışındaydım abi. Vurdu ağzıma. Can çalma itemi lazım. Çok zor oldu, çok zor oldu. Neyse iki kill aldık. Kill kime gitti can? Yo, Morde'ye gitmiş.
Yampiri neredesin Yampiri?
Sen nereye gidiyorsun oğlum?
Hayır Yampiri.
Kanka Yampiri alabilirsin. Yampiri al al al. Atlayacak üzerine. Çarp at çarp at çarp at. Yampiri çarpa kaç. Ya da aldım tamam helal. Bizim Vlad ne yapıyor Vlad? Paşam ne yapıyorsun ya Vlad ya? Oraya Morde'den mi geldi? Kanka Morde'ye görmedim valla, ben de lane'e geliyorum. Vlad paşam ne yapıyorsun kanka paşam? A F K herhalde.
Ya.
Vlad diyorum Vlad.
Ya çarp yok. Çarp yoktu.
Boş ver. Aldın mı sen şey?
Red attım çarpı. Ne?
Sen çarpı kime attın oğlum? Red'e mi attın? Ha, tamam.
Ha, tamam lan Yampiri'yi almışım, boşver.
Aldın oğlum, aldın aldın gördüm. Şimdi kaydı açıkken daha iyi oynamak gibi bir ihtiyacım var yani. Oğlum normalde bu kadar iyi oynamam herhalde. Bir kere vuracağım.
Ya bu Zeki nefret ediyorum ya.
Onu yenebiliriz.
Onu almaya çalışıyorum. Şeyini de almaya çalışıyorum. Sümüklerini neyse artık. Onu öldürüyorum. Öldürdüm yetmiyor gibi sümüğünü almaya çalışıyorum.
Hasar yememiş gibi davranıyoruz. Biraz toksiklik. Totem atak. Şuraya totem atacağım ya. O Zek buradan atlıyor. Ben E'mi kullanmamı bekliyor. Ultim geldi. Şu an çok rahat alırım o gelirse. Vlad değil mi ya? Bizim Vlad'a bakayım bir. Vlad çok gerizekalı öldü hatta. Harika. Harika. Vlad'dan harika bir mekanik oymuş. Morde kule altı çıkartmam bu arada ben. Zor. Kesme denemesine girer miyim acaba? Q basıp sanmıyorum. Base attı. Çok güzel. Base attı. Base atsın. Çelemeyeceğim. Kule içeceğim.
İçliği ben alayım ya.
İşliği alış ya. Geleyim mi hatta yardıma?
Gel.
Tamam şu hemen ittireyim buraya, bekle.
Geliyorum. Gel gel. Neredesin oğlum? Ben önce giriyorum.
Geldim geldim. Ben ya ben Ejder'e şey attım da bir tane.
Tamam tamam ben kesiyorum.
Görüş. Garanti olsun diye.
Oo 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 yardım et sen. Al onu. Ben bir çıkayım, can yendim gelin bekle.
Ben de ben de.
Tamam gerisi sene sen tankla ben vurayım.
Lan dur yanlış attım.
Q mu attın sen yanlışlıkla ya?
Yanlışlıkla iyi şey yapmadım. Sen söylesene. Bas çek yaptım.
Bas fullemedim fullemedin. Ha, olabilir olabilir, sıkıntı yok. Hasarını yine vurması lazım. Zevki ittireceğim. Hatta yakalayalım yakala yakala. Yakala vur vur vur. Vur abi. Abi erken mi bastım ultiyi ya acaba? Kanka Q basıyorum, Q gitmiyor, Q gitmiyor, Q niye gitmiyor yani?
Hayda.
Neyse. Öldün mü? Ölme ölme. Boşver. Değil mi? Oğlum Morde ikinci kill'i nereden? Bir dakika lan oğlum Morde az önce bir kill abi nereden aldın sen?
Git. Ya hayır ya. O duvarın arkasına geçebilseydim çok güzel olacaktı da.
Ne?
Olmadı.
Rakip takım Arap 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 Ha. Oğlum hepsini alma. Oğlum sonuncuyu niye almadın? Sonuncuya niye çarpı atmadın?
Ne?
Çarpını niye atmadın diyorum sonuncuya. Burada bir tane kaldıydı.
Çarp yoktu. <laughs>
Git onu al ya ya git onu al, bu vermiyordu çünkü. Adam aldı Allah.
Tamam biz burada araya mı alsak onu iki dakika?
Git git ejder'e git, ejder'e git, ejder'e koş. Keserim ki oğlum seni ben. Yok yakalayamazsın beni. Yok yakalayamazsın.
Tamam Ozek, Ozek oradayken ben şey alabilir miyim Ejder'e?
Gel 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 gel. Ben o Zeki kesebilirim bile.
Hı?
Biliyor musun? Hatta ben bu ikisini de keserim.
Helal ya. Ya yapıyor bu adam bu sporu ya.
Bu adam bu spor yapıyor. Orada bir dodge atmışım var ya, mükemmel. Hah. Oğlum ben nasıl demirdeyim hala şaşırıyorum. Takımdan dolayı yapıyor. What the fuck is bro doing bro? Nereden geldin lan? Dayı sen nereden geldin be?
Hop Ejder aldım Shadow.
Ne güzel, ben kuleye vuracağım, kuleye vuracağım, kuleye vuracağım. Hadi görüşürüz.
Ya Vlad buraya gel de alalım şunu Vlad.
Bak yine geldi. Deş.
Dedim orada gelseydi çok rahat alırdık.
Morda'yı kestim arkadaşlar. Morda'yı kestim. İzleyin. Kaç.
Alır mısın? Ben buradan oraya bir ulti deneyeyim.
Gel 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 gel. Ulti dene, ulti dene. Ulti denemen lazım.
Tamam, olduğun yerden ayrılma. Hayır ya.
Kanka çok zor, çok zor denedim.
Ultiye git.
Ha!
Aha tuttu.
Koş koş koş. Çabuk çabuk ya, çabuk ya, çabuk ya, çabuk ya. Yapma. Helal. Kaç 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 çık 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 çık. Çık oğlum çık. Aldın mı?
Pinge gel.
Double double bas. Helalsin. Helalsin tamam helalsin.
Abi ping çıktı ya. Hayır ya.
Olabilir olabilir. Sakin olabilir sakin. Çok bağırdım lan ben acaba. Çok bağırmaya evde duyan var. Yine gece gece girdik çünkü. Deli ya beni tam video editlerken çağırdı. Video ediyorum abi. Adam çağırdı. Birinci videoyu yayınlamak uzun sürecek arkadaşlar. Sakın. O sessiz zaten, bu daha iyi olur ya. kırk dakika LoL videosu. Keseceğiz zaten bir kısmı. Vay, Miss Fortune hatasını kabul ediyor adam. Vay be. Oğlum böyle A D C nerede bulacağız? Kaybediyor mu? Kaybetmiyor. A D C'yi bir gank alabilirse sevdiğim gibi. İyi oynarsa. Çok daha hızlı vuruyoruz arkadaşlar. Hemen şurayı temizleyelim. Şimdi. Hadi bunu dojuyordum ya. Vur bana biraz daha vur. Vurdurtmam ki vurdurtmam ki şurayı tutam. Can dolduracağım. Morde biraz zorlayacak gibi Q'yu fulleme, Q'yu fulleme yazdı çok. Konuşamadım.
Ya sen rahatta kal. Ben biraz kasılayım da.
Kasıl abi sen. Aynen abi. Sen benden çok hasar yiyorsun ama. Ben çok güzel can yeniyorum minyonlardan. Hani gank atarsa muhtemelen şu an ikisi beraber olur. Ulti ne var? Zaten Morde'nin yarı canı. Biraz kuleye vuralım bana ama. Madem Morde bize gelmiyor. Biz de ona gideriz. Canı fullleyeceğim.
Shadow işin var mı?
Yok kanka ama adamı itiyorum, ne oldu?
Şey ya, hiçlikleri bir daha alalım diyecektim.
Geleyim tamam bekle şu lane'i iteyim yine. Ama bu sen Morde burada.
Tamam bekle, ben bir ben bir base atacağım zaten. Şeyi alacağım.
Bak bak.
Bir alacağım bir tane.
A T Katis.
Yani sen beni mi keseceksin? Sen beni mi keseceksin? Sen beni mi keseceksin canım benim? Yazık sana ya. Yazık sana.
Orada, buradan bir ulti denemesi gelir mi hocam?
Gelir hocam bence. Bu arada seni keserim canım benim. Kimi keseceğim canım benim? Yaklaşamıyorum, adam bana korkuyor, yaklaşmaya korkuyor. Ultim yok. Ulti olsa kule altı dive atacağım. Denesem mi lan? Çok az canı var aslında. Seni senin lan bunu.
Hayır ölme Shadow ölme.
Oğlum aa Q'yu Q'yu basardık.
Hayır ya.
Q'yu basardık olmadı. C C attı Allah be.
Base atar mı?
Atar bu arada. Atar atar. Elleme elleme sen de dalama. Sen dalma.
Base atar mı? Ben gireyim mi base atıyorsa hiç?
Girme girme girme. Base atıyor. Base atıyor, girme. Seni de keser.
Ya hiç şey alayım almayayım mı ya? Bir karar ver.
Oğlum işli al işli al. Ne alma demedim. Alma demedim ben sana. Oğlum ben sana alma demedim. Ben adama da alma dedim. Adama girmedi. Adam base atıyor, kule altı var.
Hayır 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 hayır.
Oyda Yasuo da gelmiş kanka Vlad. Vlad nereye atıyorsun abi sen?
Ne?
Abi Vlad ne gerizekalı ya. Nasıl? Vlad kostüm de var değil mi onun? Aa bir de. Ölüyor.
Var ya Vlad'ın. Neydi?
Ölüyor ölüyor.
Karagül.
Vlad, Vlad bir işe yaramıyor. Karagül mü lan? Lan şey onu mu almış gitmiş?
Hmm.
O bir şey değişmiyor ki, klasikten ne farkı var? Klasikten farkı varsa gel beni dövün ya. Gelin beni dövün valla klasikten farkı varsa. Neyse Morden, Morden kulesini yıkacağım diyecektim.
Aldı işte.
Arkadaşlar görüşürüz, ben kaçar buradan. Kaçamaz. Kaçamazsam sıkıntı. Ama kaçamazsam sıkıntı ya.
Ulti atayım mı oraya? Oraya ulti atayım mı?
Atla kanka. Kaçadım, kaçtım, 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 kaçtım. Ulti atacağın yer. dokuz saniye bekle, dokuz saniye bekle. Biz biraz bekliyoruz. Dal sen hatta. Dal sen, ben gideceğim. Git dal, git dal, git dal, git dal. Hadi o. Zeki bu Zeki. Zeki döveceğim o Zeki. Hadi.
Öleceğim ben bu arada bu zeki büyük ihtimalle.
Ölecek, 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 ölecek. Abi şaka yapıyorsun. Kanka şunun canına, şunun şunun canına bak. Allah belanı versin. Nasıl kaçtı o benden?
Ya ne yapayım, yeteneğim yok, bir şeyim yok.
Allah belanı. Kaçırdım onu yani. Değil mi? elli, elli gold. Beklenir. Insta bakacağız, canım sıkıldı.
Değil mi? İki dakika şuraya bir totem. Lütfen.
E, atma.
Öyle atacağını pek sanmıyorum ama.
Dostum story atmış. bin iki yüz olmuş. Hesaplamama tüküreyim, gold hesaplamama. Topa gele gele beni dövdüler ha. Ama geri çekilmem de geri düşmem. Kulem hala sağlam. Kulem hala sağlam. Sen orada dikkat et, jungle var. Bir dikkat et.
Aa, benim şeyimi filan aldı bu.
Oğlum bu adam kör mü? Adamın kafasına kafasına ping attım ya. Al bir daha atayım al. Al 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 al.
Ya buraya gelsene. Bak şurada Yasuo'nun canı çok az. Haberin olsun.
Oğlum bakın size dalmayın demedim ben. Çete, çete okusana oğlum size.
Dalmadım. Dalmadım.
Toplu yaracağım. Ölmeyin orada yazdım bak. Ölmeyin orada. Şu milyonları keseceğim de.
Ananı.
Oğlum size dalmayın dedim. Siz niye hala orada fight'tasınız? Ben ben dalmayın kelimesine adam size dalın, siz de dalmayacaksınız oğlum. Geri çekeceksiniz. Bu kadar basit ya. Ya yaracağım şu topu ya. Salın bana bir yarayım şu topu ya. Adam orada da ebesinin nikahında. Bir de ikinci kuleye girelim burada. Allah belanı, o ne, kulağımı deldin oğlum. Kulağımı deldin kulağımı. Kuleyi açarım. Keşke daha fazla kurtçumuz olsaydı şu an çok rahat açarız. Neyse açtım kuleyi. Bak kanka. Hiç dalmanıza gerek yoktu adamlar. Bak ben ne yaptım, bak bak topa bak topa. Otoban oldu otoban. Lan onu nasıl kaçırdın?
Hayır ya.
Ölmeyin oğlum. Kaç kaç kaçarım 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 kaçarım. Kaçamam kaçamam abi. Zaten red buff'ını yedik biz. Niye kaçıyorum? Ghost gitti ghost.
Alameti alalım da senin orayı biraz daha ettirek.
Topu otoban yaptım oğlum, al al. Al alameti gel. Ejderi de verdim ha. Tamam ejder iyi tamam duruyor. Vlad ne yapıyorsun kanka?
O Yasuo'yu ulti atsam alır mıyım?
Abi ciddi misin ya? Ver. Bot. Adamları niye saldınız oğlum? Ejder gitti. Bot.
Hele şükür ya, öldü. O iki level birden atladım, güzel.
Aptal bu adam. Vallahi çok aptal belli ya. Ne biçim bir adam var. Kill verdiniz diyor kanka. Adam pingli mi?
Hayır işte ya. Neyse bari. Şeyi vermedim.
Bu video küfür içerir. Orta on sekiz arkadaşlar, lütfen çocuklara izletmeyin. Bir de bakın ben bundan sizden küçüğüm durum izleyecekler. Şaka şaka. İzleyen adam büyüktür. Bu level farkı kapatmış, kötü oldu. Hani beni kesmeye çalışmaya hiç olmadı ama ben de ultim olmadığını fark ettim ben. Ultim olmadığını fark ettim.
Ölecek misin sen?
Ultim olmadığını fark ettim, evet. Bir tık. Abi. Evet, mor da kasılmış beyler, harika. iki saatte burada iki ve bir atıyorum ben, sesimi çıkarmıyorum, adam akıllı bak. Jungle dostum dediğin ha. Vallahi kızarım normalde. E dedi sen normalde kızıyor muyum kanka ben? Kötü oynadım mı?
Ya.
Hadi lan orada. Bayağı da seviyorum. <laughs> Ya atma. Hatırlamıyor sanki. Bak ya. Abi şu Vlad niye konuşuyor? Vlad konuşmasın.
F F mi?
Vuracağım. Abi vuramıyorum. Vuracağım şu an. Bir tane vuracağım. Bir tane vurayım lan. Sal beni. Vur şuna ya. Vur. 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 Yakalayamıyorum ki.
Zeki alırım dersen alamete de alacağım. Zeki alırım dersen alamete de.
Zeki alırım. Zeki alırım.
Tamam, alamete alıyorum. Seni oraya ittirelim.
Ki alamıyormuşum. Alamıyormuşum ama kovalarım. Boş ver. Yeni can yeneceğim. Alamet alsan Zeki orada yok. İşte bir support yedim ama o çaldı. O çalıyor git var. İşte yani Yumi de var. Yumi de varken. Burada bir herif gördüm ben. Nereye gitti o? İyi de Vlad'daydı kardeşim. Otoban oldu. Beyza tüm bize sen de gidiyor.
Yampiri Zek sandım. Korktum.
Hemen şuradan yan ranlıyoruz abi. Kule gidecek ya. Kule gitti.
Öyle şükür ya. Öldü.
Ultim yok hem. Yumi bıraktı. Yumi yok. Yumi yok, ulti yok. Yumi yok, ulti yok. Öldük. Mükemmel hayırları. Ya Morde'yi de kasladılar. Ne güzel. Bizim mid lane var ya, bütün oyunun içinden geçti evet arkadaşlar.
Ya yeter ama Z.
Oğlum otoban ettiğim Morde geldi beni dövdü ya. Hiç kaldıramıyorum biliyor musun? Kendimi kaldıramıyorum abi şu an. bir beş ne kanka? Vlas'ın bir de Yıldırım asası ne kanka? İki git bir aile al git bak. Can veren bir şey al, Serap falan al ya. Abi Yıldırım asasına ne yapacağım? Kime after credit hasar atacaksın zaten ya.
Alameti sen oraya postalayayım mı?
Bu sana kalmış. Bu adamı yakalarım diyecektim. Yakalayamadım böyle.
Morde senin oraya geldi.
Oğlum o... O benim o, benim o. Çalma. Allah belanı versin. Morda'ya gidelim mi? Gel Morda'ya gidelim. Şu parmağı alayım ben. Gelsene. Oğlum nereye gidiyorsun? Lan gel Morda'ya gir, Morda'ya gir. Yavaşladım beyler. Oğlum E basmayayım bir adam. Helalsin. Seni ulti alabilir abi. Seni ulti alabilir.
Bu ne ya?
Çok kötü bir şey değil mi?
Adam bir koydu. İyi, neyse canım var diyordum. Yokmuş.
Kanka sen W ikinci kullanmayı biliyor musun?
He?
W'nin ikinciyi kullanıyorsun değil mi?
Evet.
Sen ne al biliyor musun? Sen niye şey çıkıyorsun oğlum? Yarık gökyüzü al, yarık gökyüzü al. O itemler, o itemler için zor diyorum.
Ne?
Yarık gökyüzü al sonrakini.
Yarık ne? Allah rızası için ya sesin zerre anlaşılmıyor.
Yarık gök. Yarık gök. Nasıl anlaşılmıyor oğlum? Videoda böyle çıkar sıkıntı ha. Sileriz videoyu. <laughs> Bu kadar güzel bir şey silmek istemiyorum.
Yarık gök, yarık gökyüzü mü diyorsun?
Evet, yarık gökyüzü diyor.
Tamam.
LoL'ün sesi mi?
Mahvolmuş çekiyordum, yarım kaldı ama. Bir şey olur mu?
Yok, onu mahvolmuş çek, ondan sonra şey yap.
Tamam.
Hani evet değil.
Ay.
Keseriz ya be alem var.
Aşağıya ben gitmiyorum hacı.
Hayda yardım lazım.
Tamam. Ben geliyorum.
Bu ne? Maşallah. Abi. Aldık. Sıkıntı yok. Gel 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 çabuk gel.
Hala alamet bende.
Oğlum beni kesecek lan. Oo hayda. Ben şöyle sal sal bunu sal bunu sal bana bunu sal bana.
Bir dakikası var.
Kaç sen.
Tamam.
Girme şu an girme şu an girme şu an. Kanka nasıl aldın beni ya?
Dayanırsan uzaklaştırırım.
Dayanırım, kaçtım.
Gibi.
Aldın onu sen, helalsin. Ben kaçıyorum, haberin olsun. Keyine kaçıyorum.
Kaçıyorum.
Hatta ben geri gelirim biliyor musun? Ben geri gelirim. Gelmezmişim, vazgeçtim. Gelmezmişim.
Gelme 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 gelme.
Vazgeçtim. Çık abi.
Hayır ya. Barona mı gidecek değil mi şimdi o?
Barana gitmez ya, merak etme. Şunları alıyorum ha. Allah be.
Pardon, topa gidecek. Hayır, baron demişim ya. Topa gidecek şimdi o alamet. Mide. Top ne ya Allah'ım. Konuşma özürlüsü oldum.
Kaç sen ya, boşver.
Ulti ile ulti gitti. Çok merak çok merak ediyorum.
Öldün.
Bu neydi? Bu neydi? Bir de bu neydi abi? Yani üç yerden nasıl geldi bizim totem? Kanka görüş skoruna bak ya. Nasıl?
Baron geliyor.
Oğlum insan totem atar ya.
Benim
Sen totem atar ya. Totem ne işiyor hep ya? Totem atmayı öğrenin ya.
şimdi bekle. Şuradan kaçıp.
Favori tez bıçağı alacağım. Baba tabii. Yok. Tahsiller mi alsam? Mordecai. Aslında büyü direnci Malmortius mi alsam? Malmortius alacağım. Yapacak bir şey yok. Tem sat. Belki tem satmayacağım. Vazgeçtim. Kalsın biraz daha. Geliyor. Bu da on A D veriyor. O da on A D. Bu ama ekstra buff var. Zaten kalsın. Şimdi kesiyorum arkadaşlar hemen hemen. Sonra bu arkadaşı kesiyoruz. Bu ultim yok. Şunu fark ettim. O yüzden biraz sıkıntıya giriyoruz. Vuramıyorum ki. Vuramıyorum. Ne harika.
Lan hayır.
Evet abi şu vampir yüzünden beyler maçı verdik. Harika. Gördünüz. E, ismini gösteriyorum arkadaşlar. Belki yazarsınız. Sorar mısınız bilmiyorum. İstek atarsınız belki. Size kalmış orası. Biter mi? G G. G G. Kim bilir. Midi var ya. Of of. Midi o da bana olmuş. Midi var ya. Midi bir düzlemiş adam kule bile açamamış. Yazık ya. Yazık adam kule bile açamamış. Bot lane ne yapsın? Bot lane. Mid kaybetti zaten. Bot da nasıl açıyor? Tüm şeylere bak anasını satayım ya. Top diff'e bak diyor. Oğlum ne top diff'i var lan? Adam sizin sayenizde kadar. Topla bir ve bir atabiliyorum ben en azından. bir ve bir atabiliyor mu adamlar? Diff ne o da bilmiyor abi ya. Adam diff ne o da bilmiyor. Lan.